Günaydınlar arkadaşlar. Yeni bir vloguma, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün ayın on beşi on birinci ayın ve saat şu an bire geliyor on dakika sonra. Benim saat ikide dersim başlıyor. Ben şimdiden hazırlandım ve birazdan yola çıkacağım. Bugün de böyle olsun ve üzerim böyle iki taylı arkadaşlar H and M'den. Şöyle bugün acayip rahat bir şekilde gidiyorum. Çok nefes nefese kaldım. Evet, ay çiçeğim solmuş. Daha suyunu yeni... Bu arada bugün ben oruç tutuyorum. Ee, biliyorsunuz kışları ben oruç tutmasını çok seviyorum. Bir dakika. Heh. Ay keşke deminden öyle yapsaydım. Neyse. Ee, adı ne? Aynen. İnşallah akşama ne yapacağımı patatesli bir şey yaparım. Canım patates istedi. Daha da bilmiyorum şu an. Evet, kalın giyindiğim için şöyle bayağı kalın gördüğünüz üzere üzerime ince bir ceket gömlek giydim. Bunu Zara'dan almıştım. Bu içimdeki H and M. Tişörtüm Puma, başörtülerim Tugba Kar Mode. Çantam Zara biliyorsunuz. Bugün hiç Shein'le alakalı bir şey yok. <laughs> Saatim Daniel Wellington, tek taşım ve yüzüğüm. Alyansım yani gözükmüyor. Evet, neyse ben daha fazla konuşmadan çıkayım. Evet, şu an metroya geldim. Daha yarım saatim var. Olsun. Erkenden gitmiş olurum. Geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi geldim. Birazdan başlayacak inşallah. Saat şu an tam iki. Saat üç buçuk gibi de, üç kırk beş gibi de çıkarız. Evet. Uykum var daha. Bu arada size üniversitenin bir manzarasını göstereyim. Çok güzel. Yani burada ders yapmamak elde değil. Çok güzel.
Ne? Okay. Ähm, ein Hinweis noch. Und Sie haben gleichzeitig wurde bei Ihrer Erläuterung schon immer deutlich, wie weit ich auch auf das, wo ich hin will, gucken muss. Will ich rückwärts denken.
Arkadaşlar ben iki saniye önce eve geldim. Eşim beni aldı. O da işten çıktı. Ben de şimdi mutfağa girip şu an tam yarım saatim var orucun açılmasına. O yüzden hemen yemek yapmam lazım. Ay bugün çok yoruldum. Evet arkadaşlar, kendime gnocchi, böyle sebzeli, ciğerli bir yemek yaptım. Evet arkadaşlar, saat şimdi beş buçuğa geliyor. Ben yemeğimi yedim ve dersin başına oturdum çünkü ders yetiştirmem lazım. Yargıyı da bitiriyorum bu arada. Evet arkadaşlar, şu an yapıyorum ve on sekizinci sorudayım. Kitaplar açık. Böyle bir durumdayım şu an ve saat on sekiz. Yani kırk beş dakikadır çalışıyorum.
Ve daha bunu yaptım. Bir dakika. Şunu yaptım. Ve buradayım. Daha burası var. Evet arkadaşlar, şimdi Türkçe dersine geçtim. Bunu yaptıktan sonra bugünlük e, duracağım. Çünkü bayağı matematik yaptım. Ve şimdi bunu yapayım. Arkadaşlar bir sürü geri dönüşüm şişelerini koyduk. Ben dokuz yetmiş beş diyordum ama arabadan da bayağı on tane yirmi tane yakın çıktı. O yüzden yani artık vardır burada bir on üç on dört euroluk. Arkadaşlar toplamında on dört euro tuttu. Yani beş euroyu az söylemişim, vay be. Günaydın arkadaşlar. Ben bugün saat on birde kalktım. Aslında saat on iki on beşe dersim var. Bugün üniversiteye gidip gitmemek arasında kaldım. Sonra da tam postacı bir saat sonra beni kaldırdı. Ee, posta getirmiş. Dedim Tuğba bu bir işaret. Kalk dedim. Kalktım, giyindim. Ve şimdi hemen üniversiteye gideceğim. Zaten bir dersim var. Gitmesem içim yanardı. Bazen öyle yapabiliyorum. Uykuma çok düşkünüm. Uyumasını sevmem ama uyuyunca da kalkmak istemem. Her neyse, şimdi size üstümü göstereyim. Evet, bugün outfitim böyle. Bayağı bir geliş pantolon. Ondan sonra gömlek, üstümde ceket, süveter ve Tugba Kar şalım. Evet, ben hazırım ve aa, bir de şu çantamı takacağım. Şu an içini hazırlıyorum ama. Evet, kahvem de hazır. Şimdi ben çıkayım arkadaşlar. Daha fazla oyalanmadan şunu kapatayım. Arkadaşlar şu an tam eve girdim ve ellerim buz gibi oldu. Burnum buz gibi. Niye mi? Anlatayım. Ben salak diyeyim. Ee, acele acele telefon baka baka otobüse bineyim dedim. Benim kendi otobüsümü sandım herhalde. Numarasına falan bakmadan bindim. Meğersem eve değil başka yerine götürdü. Sonra oradan yürüye yürüye eve geldim. Bir kilometre eve yürüdüm. Yolda otobüsler geçti ama binesim de gelmedi. Zaten az durak var diye. Öyle. Şimdi ben kendime bir kahvaltı hazırlayayım. Çünkü hiçbir şey yemedim. Bir kahve içtim. Bu arada konuşamıyorum, ağzım <laughs> dondu. Neyse, sıcaktan daha iyidir. Evet arkadaşlar, kendime hemen bir kahvaltı hazırladım. Şöyle siyah Earl Grey çay, mozzarella domatesli hıyarlı. Ondan sonra şurada e, kraker ekmekli üzerine peynir ve e, salatalar. Sonra burada yumurta vesaire. Hadi bana afiyet olsun. Arkadaşlar resmen çok güzel diye yiyemiyorum. Şu an bir vlog izliyorum. Neyse ben bunları yiyeyim. Yiyince gösteririm. Evet arkadaşlar, ben yedim ve şu an çayımı içiyorum. Ee, ne diyecektim? Bu sabah bir paket geldi. Onu size göstereyim. Bakalım neler gelmiş. Paketimizi açalım. Evet, şimdi paketimi açtım arkadaşlar. Şöyle Smile Secret'ten bir paket geldi. Biliyorsunuz bunlar zaten hep süs. Evet, şöyle bir tane postkart gelmiş. Açayım ben bunu.
Böyle bir tane paketçik çıkıyor. Şurada bizim diş fırça makinesi. Acayip mat ve güzel. Kafasına takalım. Takabiliyorsunuz. Onun da kablosu da şurada. Bir şey. Şöyle dolduruyorsunuz. Evet. Macunu. Whitening Zahnpasta. Yani beyazlatıcı diş macunu. Bakayım. Bunu günde hem sabah hem akşamları iki dakika yapacakmışsınız. üç tane fonksiyonu var. İlki refresh. Refresh mesela basıyorsunuz şöyle. Refresh. Bu refresh e, kısalım. Bu refresh mesela e, o an dişinin üstünde mesela kahve veya çay e, artıkları kaldıysa onları gidermek için, yani hemen iki saniyelik işiniz varsa. Ondan sonra devam basıyorsunuz. White yazıyor. Bu white bayağı bir ama yine üstte kalıyor. Yani temizlediğiniz gibi değil ama o beyazlatıcı efekti var. Ve sonra da clean yeri var. Mesela bu clean'de e, bayağı bir e, sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an tam sertini yaptım. Vay. Bütün wow. Her şeyle beraber çalışıyor şu an ve bu tam içinden, yani her yere girebilirsiniz bundan. Mesela benim şöyle, ben bunu şöyle kullanırım. İlk önce bunu son derecede yaparım. Sonra biraz kısarım arkalarına falan. E, ya da tam ayar yaparım. Ondan sonra white'ı kullanırım üzerine. Sonra refresh yaparım. Yani yapmışken tam olsun. Çok bilgisayar başında ve çok telefon başında olduğum için ve tabii kamera başında kendime, gözümde hiçbir problem yok. İşte gözüme problem olmasın diye mavi filtre gözlüğü sipariş ettim. Laptopun hele iPad'in. O yüzden mavi filtreli gözlük çok iyi işime yarayacak. Evet, onu şimdi sipariş verdim. Gelir birkaç güne. Şu an arkadaşlar çayım bitti ve ben içeri girip kahvemi yapacağım ve şu an masamın <laughs> haline bakın. Bakar mısınız? Böyle çalışıyorum ve rahatım. Arkadaşlar şu an biraz karanlık gözüküyorum biliyorum. Saat şu an yedi ve bir saate dükkana kapanmadan ben bir Action'a falan gitmem lazım, Kaufland'a. Çünkü bu arada makyajım, daha doğrusu maskaram aktı. Makyaj yapmadım. Ee, neyse kapanmadan gideyim çünkü e, matematik için üçgen cetvelim vardı, onu kaybettim. Şimdi tekrar almam lazım çünkü biliyorsunuz matematik okuduğum için çok lazım. Her gün işliyoruz ondan. Mecbur şimdi gidip almam lazım. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, demin Action'dan geldim ve şimdi size birkaç Action aldığım şeyleri göstereceğim. Bir dakika şöyle geleyim. Evet. Size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle hazırlanayım. İlk önce D M'i göstereyim. D M'den şöyle makinem için tuz aldım. Sonra pasta altı için şöyle karton şeyleri aldım. Zamanı gibi Apfel und Zimt. Aha bu.
Ay çok güzel. Sanki şu an elma kestim ve Zimt üzerine serptim gibi. O da amacı zaten. Evet, gelelim şimdi Action alışverişine. Hep böyle bir tane alıyorum ki kendim e, yiyeyim. Şöyle bir tane aldım. Aslında bej alacaktım ama e, kalmamış bundan. O yüzden almadım. Bu var. Sonra bunun için şunu aldım. Şöyle küçüğünü böyle set. Sevdim yani. I like it. Yazıcım için aldım. Hemen bir bakayım yazıcımın numarası mı? Buydu aslında ama maalesef yanlışını aldığım için bunları değiştirmem lazım. Çok da lazımdı. Ondan sonra üniversitede şu çok lazım oldu. İçine çay koymak için. Kapaklı benim böyle yoktu, o yüzden böyle bir tane aldım. Gold demek için. Aslında ke- köpek mama e, <laughs> tabağı. Ama o kadar güzel bir tabak ki baksana bir yemin ediyorum görünce ben bunu kendime aldım ha.
Ateş için.
Nein. Baksana bir Gökhan. Marmor Gold. Ben bundan öyle bir yerim ki şu altını çıkaracağım çünkü ben sonuçta köpek değilim. Yani. Ne kadar saçma bir şey. Burada köpek içinde yazmıyor. Orada köpek yerindeydi ama. Ve bunu herkes köpeğine alır. Ben kendime alırım. So. Yani düşünsenize. Diyormuşum köpeğim bana ver bunu, ben bundan yiyeceğim bugün. <laughs> Biliyorsunuz bunu. Şöyle buralara yüzükleri, şuraya küpe, kolye falan. Lazımdı. Aslında bu çok biliş, bilo. Neyse. Arkadaşlar şimdi bana afiyet olsun. Dünden kalan yemekleri yiyeceğim böyle. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden selamlar. Evet, bugün hiç motiveli değilim. O yüzden fazla da böyle özen göstermedim. Kendime bir sıcak çay yaptım. Dün aldığım e, termosta. Bayağı sevdim bu termosu. Evet, birazdan üniversiteye geçeceğim. Dediğim gibi her gün bir dersim var. Bugün de bir dersim var. Ama gelin bir de bana sorun. Bugünkü dersi hiç canım istemiyor ama mecburum gitmeye. Yapacak bir şey yok. Neyse, bugün böyle sıradan bir e, ceket gömlek giydim. Üzerime ceket giymeyeceğim. Canım istemiyor. Ondan sonra şöyle iki sene önce, neredeyse üç sene olacak aldığım e, Captain'ın Sun çantasıyla beraber gidiyorum. Hadi ben yavaş yavaş çıkayım. Saat on bir buçuğa geliyor ve ben gitmem lazım. Evet arkadaşlar, ben eve geldim ve şimdi e, kahvaltı yapacağım. Saat üç bu arada. Evet, hadi ben afiyetle yiyeyim. Böyle mum ışığında şimdi <laughs> ders çalışacağım. Bir de kahvemi yaptım, latımı. Afiyet olsun bana. Evet, şöyle mum ışığında arkadaşlar. Güzel bir ders çalışma ortamı.
Selamünaleyküm kızlar, arkadaşlar. Ben şimdi kahvemi içiyorum ve ders yapacağım. Ee, aslında çoğunu yaptım. Birkaç tane eksik var. Bu hafta iyiyim. Ee, yarına yetiştirmem lazım. Yani bugün yüklersem iyi olacak ki yarın sabahtan kalkmayayım. Evet, yarın son üniversite günüm bu hafta için. Benim biliyorsunuz dört gün arka arkaya tek bir ders var. Çok garip değil mi? Evet, mum ışığımda çok güzel bir ders ortamı yarattım kendime yani. Hazırladım tövbe tövbe. Evet, şimdi ben, e, evet bu arada eşimle biz dün plan yaptık. Kışın iki buçuk ülke göreceğiz. Nasıl üç ülke? Çok seviniyorum. E, hepsinde kalacağız inşallah. Ve gerçekten çok seviniyorum. Çünkü çok istiyordum. Umarım güzel geçer. Umarım beklediğimiz gibi geçer diye ümit ediyorum. Neyse, şimdi ben derse geçeyim. Arkadaşlar şimdi ben dersi bitirdim ve Action'a yine gitmem lazım. Çünkü dün aldığım yazıcı renkleri maalesef yanlış aldım. elli bir almışım, elli, seksen bir alacağıma. Hadi ben gideyim. Bunları söndürelim. Evet arkadaşlar, saat şu an akşam altıya geliyor ve ben Action'a gidiyorum dediğim gibi. Demin dedim zaten. Daha fazla konuşmadan ben çıkayım. Dünkü gibi yine gideceğiz. Yoruldum. Böyle giyindim rastgele arkadaşlar. Acayip rastgele giyindim ha. Evet arkadaşlar, az önce eve geldim ve biraz e, mutfak alışverişi de yaptım. Ve onları çıkarayım şimdi. Evet, bana afiyet olsun. Günaydın arkadaşlar. Evet, çok uykum var ama bir de bankaya gitmem lazım. Bir işlerimi halletmem lazım. Bu arada biliyorsunuz ben gözüm için, biliyor musunuz bilmiyorum ama gözüm için aslında benim hiç Allah şükür göz sorunum yok. Sadece önlem için hani ben biliyorsunuz benim işim internet. Bir de üniversitede artık her şeyi online yapmıyoruz. Bir dakika.
O yüzden de e, araştırdım ve gözlerimizi gerçekten mesela ben hmm, çok fazla internette, daha doğrusu çok fazla laptopta veya iPad'de veya telefonumda, biliyorsunuz telefonda daha fazlayım. E, yani gezmek amaçlı değil, telefonla sadece e, işim o. Üniversite yanı sıra. O yüzden e, Blaulichtbrille, yani mavi ışık gözlüğü sipariş ettim. Yani bu hiçbir tane hani şeysi yok. Hani e, görmek için bir şey değil. Düşün sadece cam ama o e, ışığı size yansıtmıyor. O yüzden gözlerinizi bozmuyor. Ben de gözlerim bozulmasın diye, Allah şükür iyi görüyoruz yani maşallah. Şöyle Bella markasının açıyoruz gözlüğünü. Bu mendili. Sonra şurada gözlüğü var arkadaşlar. Ben hangi renk almış olabilirim? Tabii ki gold. Şöyle. Zaten hemen mavi ışığı görüyorsunuz siz de. Hani bu mavi ışığı engelliyor. O yüzden de gözleriniz bozulmuyor. Yani eğer siz de ofiste çalışıyorum, home office'imde çalışıyorum, laptop'tan ayrılmıyorum, telefonumdan ayrılmıyorum, üniversite hep iPad'den diyorsanız size bunu önerebilirim. Çünkü gözünüzü bozmuyor. Yani yakışması hiç önemli değil. Sadece yani tabii ki bana gözlük yakışmıyor. Ama ee, gözlerimin sağlığı için çok önemli. Hele daha yirmi iki yaşındayım. Hani sonra ne getireceği belli değil. Yani ben bunu sadece düşünün yani laptopta çalışırken, telefonda çalışırken takmak için aldım. Allah şükür dediğim gibi görme şeyim süper. Maşallah maşallah. Fazla da övmeyelim yoksa bir şey olur tabii tabii. Evet, şöyle Meller markasından aldım. Yani reklam falan değil. Sadece beğendim, hoşuma gitti. Onu ısmarladım. Bir de şu an Black Friday için yüzde elli indirim vardı. Yani bayağı uyguna geldi. Bayağı pahalıydı çünkü. Evet. Yani bu arada şuradaki sivilcemi görüyor musunuz? Şuradaki sivilce hiç benim sivilcem çıkmadı ama cips yedim. <laughs> Eşim var ya benim Gökbay. Onun yüzünden cips yedim. O bir gece yiyorsun benim canım çektiriyor. Aslında ben hiç cips yeme, yemeyen insanım. Tuba bir dene. Deniyorum. Sonra o e, baharatı acayip hoşuma gidiyor. Sonra yedikçe yiyorum. Yedikçe yiyorum. O yüzden bunu sonra cips yemeyeceğim. Gerçekten. Neyse. Bunu da çıkaralım artık. Vay be. Tuhaf. Bundan dünyayı sarı görüyorsunuz. Şu an acayip mavileşti. Evet, kahvem de hazır. Ben bunu şimdi alıp çantamı alıp gideyim. Yoksa geç kalacağım. Daha bankaya uğramam lazım. Peace. Arkadaşlar ben hazırım. Dışarı aslında hiç sıcak değil ama başka şekilde uyumuyordu. Bugün Shein'den paket gelirse o uyuyabilir. O yüzden Shein paketi gel. Neyse ben hazırlandım, gideyim artık.
Ben geri geldim. Saat şu an on dört iki ve vitamini, vitaminimi içip şimdi e, kahvaltı yapacağım. Hiçbir şey yemedim. Ay, bu ne alaka? Evet arkadaşlar, bu arada çok yoruldum. Bir ders için gidip gelmek gerçekten insanı çok yoruyor. Neyse, ben şimdi ellerimi yıkayayım ve ondan sonra kendime yine her günkü, her günkü gibi kahvaltılıklar hazırlayayım. Yine öyle rastgele bir ekmek vesaire. Evet. Şimdi afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle Earl Grey çayımı yaptım, biliyorsunuz tek sevdiğim çaylardan biri ve şöyle e, yumurta ve bol rokolalı ekmek ve şimdi YouTube'a bakayım. Evet arkadaşlar, eşimle benim en sevdiğimiz yemek mısırlı pilav, sonra sebzeli tavuk göğsü ve pırasalı icebergli salata. Şimdi ben bunları bir güzel kıyayım, kavurayım ve tavuk göğsünü kıyayım, kavurayım, pilavımızı hazırlayalım. Ben hazırlayınca gösteririm size. Saat şu an e, tam on yedi otuz yedi, bakalım ne kadar sürecek. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Bugün böyle yemek yaptım. Çok canım çekti. İyi akşamlar arkadaşlar. Saat şu an yirmi bir bir. Good Girls'a bakıyorum. Bir de kendime şimdi e, highlight yapacağım. Böyle maske, yarın nişan var. Şu an yüzümü temizledim ve bunu yapacağım.